Emrecan. Emrecan. Abicim açsana kapıyı bak, bana da mı küstün ya? Emrecan. İyi tamam. Bana fark etmez. Ben burada sabaha kadar beklerim vallahi.
Emrecan, çık bak bir şey söyleyeceğim sana.
Boşuna durmayın orada. Gelmeyeceğim, konuşmayacağım.
Ya konuşmak için gelmemiştim aslında. Ben sana bir şey soracaktım da artık madem çıkmıyorsun kesin. Şevkat'e soracağım mecburen. Şevkat bu nasıl bir şey ya? Ben hiç oynamadım bununla. Ne bunun ismi?
Bu topaç Esin. Bu böyle sarıyorsun. Sar sar sar. Bak şimdi atıyorum bak. Gördün mü?
Vallahi fıldır fıldır dönüyor. Çok güzel attın.
Ya. Bu çok zevklidir bunun oynaması.
Bir de ben deneyeyim şimdi dur.
Dene bakalım.
Aa yapamadım ben.
Yok. Yapamadın. Dur bak ben bir daha göstereyim sana.
Sen bana öğretsene, ben yapamıyorum.
Dur bir daha atayım. Ne kadar zevkli değil mi? Bak. Ya ben aslında Emrecan'a da almıştım bir tane bak. Hem onun rengi de farklı.
Oo çok güzelmiş, onu bana versene ya.
Aa, ama nasıl olur ya? Bu Emrecan'ın nasıl vereyim sana şimdi?
Ama Emrecan gelip oynamıyor ki zaten. Kapattı kendini odasına. Ver onunla ben oynarım. Çok güzel o.
Ne yapsam o zaman? Doğru söylüyorsun ha. Gelip de oynamıyor. Sen de çok beğendiysen madem o zaman ben bunu sana vereyim madem öyle.
Bence de bana ver. Bana versen daha iyi olur yani.
Dur bakayım. Bir daha atayım bakalım nasıl olacak.
Ben deniyorum o zaman.
Hadi dene bakalım. Öyle değil, öyle değil. Dur, dur öyle değil.
Ha.
Bak böyle. Bak, bak. Bak, ta orada dönüyor. Görüyorsun değil mi?
O neymiş ya?
Bir şey yok ya. Topaç. Küçükken ben hep bununla oynardım da. Ya.
Sana da almış bir tane Şevkat abin ama yani oynamak istersen.
Olur.
İstersen bir dene yani.
Ya ben senin için bir tane bulduydum böyle ama sen gerçi istiyorsan odada kal ya oynamayacaksan.
Yok yok oynayacağım ben de.
Ha. Ha yok ben istemiyorum falan deyince ben de dedim acaba Esin'e mi versem bunu, çok beğenmiş.
Yok yok oynayacağım.
Ha kesin oynayacaksın yani. Ee, şey yapayım o zaman. Al madem.
E ver o zaman. Ver o zaman.
Ee, peki şimdi ne yapıyoruz?
Bak şimdi. Bunu böyle tutuyoruz.
Soruyorum.
At bakayım.
Güçlü çekeceğim bak.
Vay.
Hep de arkalarda dönüyor ya.
At bakayım.
Allah, elimden kaçtı.
<laughs> Sen el bombası gibi attın, öyle değil.
Al.
Oo, Emrecan hadi hemen yatağa.
Ama tam çözmeye başlıyordum ya. Biraz daha geç uyusam.
Olmaz güzelim, senin güzelce uykunu alman gerekiyor ki sabah yorgun uyanma.
Ama daha Şevkat'in tavukları bile uyumadı.
Vallahi çocuk bu konuda doğru söylüyor. Benim kızlar bile bu saatte uyumuyor Esin.
Başlatmayın tavuğunuza. Ben burada bilimsel bir gerçekten bahsediyorum. Çocuklar uyurken büyüme hormonu salgılarlar. O yüzden şimdi dişlerini fırçala, doğru yatağa. Hadi güzelim.
Şimdi vallahi bu konuda ben de bir şey söyleyemeyeceğim Emrecan. Yani Esin ablan çünkü acayip bilimsel girdi mevzuya. Yani direktman bütün kapıları kapatmış oldu. O yüzden en iyisi sen git lavaboda bir dişlerini fırçala, çişini mişini yap. Ondan sonra da yat. Sabah oynarız tekrar hadi.
İyi tamam. İyi geceler size.
Sana da. Yatmadan gel de öp bizi.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen? Daha dün bir, bugün iki hemen benimle ters düşüyorsun. Ya senin beni desteklemen gerekiyor. Ebeveynliğin ilk kuralı bu. Birbirini desteklemek.
Abartma ya. Ne dedim sadece biraz daha geç yatabilir dedim yani çocuk. Ayrıca çocuk olmanın ilk kuralı nedir? Ebeveynlerin koyduğu kurallara uymamak.
Değil işte. Otorite çocuğa güven verir. Bu demek değildir ki tabii ki yaptığı, yapacağı her şeye yasaklar koymalıyız. Ama bir otorite göstermemiz lazım. Ya birlikte hareket etmemiz lazım. Bak şimdi ben bir çocuk gelişim kitabı okuyorum. Orada ne diyor biliyor musun? Ben sana hepsini anlatacağım.
Uf, acayip sıkıştım ya. Ben... Emrecan, ta uzun sürecek mi abim? Aniden bastırdın alet. Hadi abim, fena sıkıştırdı ya.
Ay siz uyuyacaksanız ben de evime gideyim o zaman.
Tamam olur.
Ben bunu alıyorum. Belki oynarım yukarıda.
Tamam, çok da şır şır şey yapma gece aşağıda uyuyan var.
İyi tamam. Hadi iyi geceler.
Hadi. Tuvalet kağıdı var değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.